Arkadaşlar merhaba. Ford Escort benzin depo dolum kapağı 98 model aracımıza ait. Anahtarımızın kodunu ekranda görüyorsunuz. 93ab 9k 163 Kanada. Şöyle 98 yılına ait 3. ayın 30'u orijinal depo kapağımız. Aracımızın benzin depo dolum kapağı dolum esnasında açtığımızda fıs diye bir ses geliyordu önceden. Bunu yapmadığını fark ettik. Aynı zamanda da aracı sürüş esnasında sağ arka depo kapağı tarafından koku geldiğini fark ettik. Aracı sağa çektiğimizde depodan bayağı bir koku geliyordu. Borularda delik olduğunu düşündük. Kontrol ettik ama öyle bir sıkıntı olmadığını gördük. Tamirci ile görüştüğümüzde sıkıntının şu kenardaki lastikten olduğunu söyledi. Lastiğin deformasyona uğradığını, bu yüzden tam basmadığını, kaçırdığını söyledi. Biz de lastik aradık, bulamadık. Her gittiğimiz yerde genelde parçanın muadilini ya da sıfırını almamızı söylediler. Arızanın lastikten olduğunu düşünmüştük. Contacıya gittik. Conta kestirmek istedik. Contacı maalesef lastiğin şu şekilde asıldığımızda dışa doğru şurada kanalı var içerisinde. Tornavida ile göstereyim. Şurada tornavidanın ucunun olduğu yerde kanal var. Lastik oraya oturuyor. Ama daha sonra başka bir yerde bir anahtarcıya denk geldik. Anahtarcı arkadaşımız bize sorunun lastikte olmadığını, göbekte olduğunu söyledi. Şu anahtar göbeğiyle alakalı olduğunu söyledi. Nasıl sökeceğimizi tarif etti. Şimdi birlikte anahtarımızı sökelim. Evet. Mekanizmayı tutan şurada bir tane parça var. Segment var. Şu şekilde bastırıyoruz. Bastırdığımızda şu şekilde, şöyle yandan göstereyim. Şöyle bastırdığımızda şuradaki segment boşa çıkıyor. Segment boşa çıktığı zaman üstünden bastırıp şu şekilde segmenti dışa alıyoruz. Evet, kameramız devrildi, kusura bakmayın. Şu şekilde bir segmenti var. Segmenti çıkardıktan sonra şu gövde kısmına elimizi bastırıyoruz. Anahtarımız bu şekilde çıkıyor.
Şimdi normalde şuradaki parçayı göstereyim. O-ringler varmış anahtarımızın çevreleyen. Şurada bir tane o-ring var. Şurada bir tane o-ring var. Bir de şurada bir o-ring var görünüyor. Ama bizim o-ringlerimiz deformasyon olduğu için anahtar göbeğinde boşluk yaptığı için dolayısıyla buradan deponun dışına sızma yapıyormuş. Sorunumuz bu parçadaymış. Biz bununla ilgili şu şekilde o-ringlerimizi aldık. Zaten elinizdeki parçayı götürdüğünüzde o-ringleri veriyorlar. Şu şekilde o-ringlerimizi aldık. Şimdi o-ringlerimizi bir takalım. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, o-ringlerimizi taktık. Şu şekilde bir tane dip kısmına o-ring takıyoruz. Taktığımız o-ring bu şekilde. İnce takarsanız daha kolay giriyor. Biraz kalın olanı var bir de. Biz bir denemek için birkaç tane almıştık. Bu biraz kalın olanı. Bunu da takabilirsiniz. Sıkıntı yapmıyor. Biz göstermelik olduk. İnce olanı taktık. Ve bir tane de şuraya araya taktık. Bu şekilde şimdi bu parçayı takarken arkadaşlar şu köşesi oval köşesi gitmiş. Şu köşesi, şu tepesi yuvarlak. Üst kısmını görüyorsunuz. Parmağımla dokunduğum kısım yuvarlak. Diğer köşeli köşeli. Aynı şekilde de anahtarın içerisinde buna dikkat ediyoruz. Şu şekilde takıyoruz. Bu şekilde taktığımızda şöyle yandan gördüğünüzde dışarıda kalması gerekiyor ki o-ringlerin oturduğunu bilin. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Bunu ters çevirip şöyle kapattığınızda arkadaki şu siyah kısmı da aşağı doğru bastırdığınızda o-ringi buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz işlemi yapalım. Size de göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, o-ringimizi değiştirdik. Şimdi o-ringleri taktık. Aracımızın orijinali kendi Ford Escort'un 98 model orijinal anahtarı. Çoğu tamirci bize bu parçanın artık deformasyon olduğunu, yeni benzin depo kapağı almamızı söylemişlerdi. Burada işlem yaptığımız amaçla şunu da fark ettik. Şu şekilde şöyle kontak anahtarı açık pozisyonda oluyor biliyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Şöyle çevirelim. Anahtarımızı çıkartalım. Şimdi şuradaki segmenti de taktık. Bir zoom yapalım oraya doğru. Segmenti taktık. Hatta bu segmentten birkaç tane fazladan da almıştık yenisini. Ne olur ne olmaz diye. O-ring contalarımızı taktıktan sonra, o-ringlerimizi taktıktan sonra kilit mekanizması yatağa tam oturuyor arkadaşlar. Boşluk olmuyor. Segmenti biraz zor geçiyor. Bilginiz olsun. Segmenti de taktık. Şimdi şunu göstermek istiyorum size. Buradaki önemli bir şey var. Depo kapağını söktüğünüzde şu an benim aracımı şu şekilde yapayım. Anahtar takılı pozisyonuna getirdim. Şuradaki parçadan sonraki kısmı, şu tornavidanın olduğu ağzı dikkat edin. Şu ağızın olduğu yere. Burası eğer sizinkinde çok açık ise, yani şu kadar falan açıksa, o zaman sizin şu kullanacak o-ringleri değiştirmeniz lazım. Değiştirmezseniz ne olur?
Kilit şu mekanizma şöyle üstten bastırdığında şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Şu çıkıntı miktarını gördünüz. Yani tornavidanın ucu kadar çıkıntısı olacak. Bu çıkıntı olmazsa şu sistemde şöyle elini olduğu için döndürüyorum. Bozuk değil. Elinizdeyken şu arkadaki mekanizmayı döndürebilirsiniz. Şu aradaki mesafe önemli. Bu aradaki mesafe bu şekilde olması gerekiyor. Eğer bu mesafe açık kalırsa O-ringler deforme olduğu için araç buradan benzin kokusunu, depodaki basıncı anahtarın yan tarafından şu kenardaki parçalardan buradan veriyor. Zaten depo kapağınızı açtığınızda, kokladığınızda özellikle şu anahtar kısmının olduğu yerden buradan koku geliyor. Aynı zamanda şu depo kapağını elinize aldığınızda şöyle anahtarla sokayım. Şöyle yapayım. Anahtarla bu şekilde aldığınızda depo kapağı şu dışın şöyle oynuyorsa, mekanik kısmı şöyle bastırdığınızda ileri geri gidiyorsa boşluktan dolayı zaten kenarlardan kaçak veriyor. Dolayısıyla siz depoda benzin kullandınız ya da bir yere gidip geldiniz. Deponun kapağını açtığınızda özellikle yazın daha çok olur. Bu fıs diye bir ses gelir. Yani içerideki basıncı siz depo kapağı açtığınızda dışarı atar. Ama deponuzda bir kaçak var, hortumlarda bir kaçak varsa depo kapağını açtığınızda bu fıslama sesini duymazsınız arkadaşlar. Fıslama sesi olmazsa da sizin aracınızın benzin pompası da düzgün çalışmayabilir. Çünkü içerideki benzin dışarı buharlaştığı gibi dışarıdan da hava alacaktır. Depoda basınç oluşmamış olacaktır. Bu şekilde hatta bazı arkadaşlar şu deponun kapağını delik deldiğini gördüm. Kesinlikle bunu fabrikasyon firma bu şekilde ürettiyse böyle kullanalım bence. Sizlere de yararlı olabilir diye düşünerekten şöyle tekrardan görmeniz için orijinal depo kodu bu üzerindeki arkadaşlar. Benzin depo dolum kapağı kodu bu. Bu şekilde aracımızı deneyeceğiz şimdi. Büyük bir ihtimal zaten oldu. Çünkü öncesinde şu bizim kenardaki parçalar bu kadar sıkı değildi. Açıktı. Çünkü girdiği zaman şu şekilde girdiğinde baya fark edecek. Şu mesafeler çok önemliydi. Çünkü boşluk vardı baya. Şu mekanizma ileri geri giden şu dışarıdaki parça mekanizma. Şu kısımları katmanlar var. Bu katmanlar deponun içindeki yuvaya temas ettiğinde bunu ileri ittiriyor. Şu anda gördüğünüz gibi bizimki gayet sıkı, oynamıyor. Boşluk olursa zaten kenarlarından lastik basamayacağı için hava kaçağı oluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Ford Escort aracını seven arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.